Merhaba arkadaşlar, ben eğitmen Yasin Şafak. iki bin yirmi serisinin ikinci videosunu bir Fiskos masası modelleyerek, e, gerçekleştireceğiz. Öncelikle nasıl bir şey modelleyeceğiz? Şurada gördüğünüz gibi bu, bunu tüm detaylarıyla modelleyeceğiz. Kaplama videosunda da aynı zamanda bunun kaplamalarını hazırlıyor olacağım. Ee, sosyal medyadan takipleşmeyi önemli rica ediyorum arkadaşlar. Artık tüm kanallardan videolarım hakkında bilgi alabileceksiniz. Aynı zamanda şu anda da, e, bugüne kadar yaptığım tüm çalışmaları ve ArtStation sayfamı görmektesiniz. Daha fazla lafı uzatmadan hemen çizime başlayalım. Max'e geçtim ve front ekrana Alt W yardımıyla arkadaşlar tam ekran haline getirdim. Bir plane yardımıyla hemen şöyle referans resmimi çiziyorum. Ölçülerini bine bin olarak ayarlıyorum. Segmentlerin, e, şuradaki spinnerlarını sağ tuş yaparak sıfırladım. Shift J yaparak şu kenarlıkları kaldırdım. Bu yeni versiyonlarda arkadaşlar ve eski versiyonlarda sadece J olarak değişebilir. Arkasından referans resmini de buraya getirdim. Bunun yüksekliğini arkadaşlar yetmiş santim kadar bir şey verebiliriz. yetmiş olur, yetmiş altı olur, tamamen siz karar verin. Zaten boyuna karar verdiğimizde enine de referans resmimiz karar verecek. Resmi pan yaptıktan sonra birazcık geriye itiyorum ve F Z'ye geri dönüp arkadaşlar hemen bir tane referans olacak bir obje çiziyorum. Yani şuradaki uzunluğu arkadaşlar yetmiş santim olan bir şey çizsem, burası da on santim olsa atıyorum. O on santim bizim için önemli değil. Sadece boyun oturması bizim için önemli. Scale and Uniform, Uniform Scale ile böyle ufaltıyorum resmimi arkadaşlar. Ve şu yüksekliğin aynı zamanda çok az büyüyerek birbirini yakalamasını sağlıyorum. Bakın şuradaki sınırın şuradaki sınırla birbirine denk gelmesi. Yani bütün olay bununla alakalı. Ve artık şu referans ölçümü kapatabilirim. Resmi donduruyorum. Seçtikten sonra sağ tuş Freeze ve Show Frozen in Gray. OK dedim, F Z. Line komutuna girdim. Eğer, e, şöyle bir tehlike yaşıyorsanız arkadaşlar şuradaki Direct Type'ı corner yaparak bunu kapatabilirsiniz. Bir kere tıkladım. Shift'e basarak bir kere daha tıkladım. Sağ tuş dedim. X yönünde bu objeyi böyle çektim. Line komutuna girdim. Ve şu hizadan çizmeye başlıyorum. Burada birazcık yanlış yapmış olabilirim. Sonradan düzelteceğim. Buraya doğru geldim ve sonra böyle ilerledim. Şuradaki en ufak detayı bile modelleyeceğiz arkadaşlar. O yüzden içiniz rahat olsun. Buraya doğru geldim ve şuradaki noktaları şöyle modelliyorum.
Burada bir tane şöyle yani aynı uzunlukta şöyle bir arkadaş bırakalım. Yine başlangıç noktası, orta nokta ve bitiş diye ayarladım. Şuraya doğru geldim. Burada şöyle dışarı. Aslında burada bu kadarını çizmektense arkadaşlar burayı dümdüz devam edelim. Ve nereye kadar geleceğim? Bakın shift'e basılı tutarken arkadaşlar buraya kadar baz alabiliyorsunuz. Tekrar böyle geldim. Tekrar böyle devam ediyorum. Ve burada çok az bir verev var. Şurayı tamamladım. Resimden dolayı muhtemelen şekli göremiyorsunuz. O yüzden ben nasıl olduğunu görmeniz için Alt Q yapacağım. Gördüğünüz gibi şöyle bir şekil modellemiş olduk. Sağ tuş Unhide All dedim ve tekrar geri geldim. Ve detayları ufak ufak artık işlemeye başlayalım. Fillet komutuna geldim arkadaşlar. Buraları çok güzel minik filletler halinde yaptım. Bu arada arkadaşlar çizgimi çizerken interpolation adaptive olmasını hiç çekinmedim, yaptım. Çünkü dönüşlerin de arkadaşlar küt küt gözükmesini istemezsiniz. Buradaki noktayı arkadaşlar sağ tuşla smooth verdim. Smooth verdikten sonra bunu böyle ayarlıyorum. Şuradaki geçişi yani ee, nasıl diyeyim, güzel bir şekilde döndürmek istiyorsanız arkadaşlar buradaki noktayı silerek yapabilirsiniz. Nasıl olur o da? Bakın şöyle bir form yapmış olursunuz. Ama silme, sile, e, silerseniz şuranın da aynı zamanda bombeli olacağını emin olabilirsiniz. O yüzden ben tekrar geri geldim. Burayı smooth yaptıktan sonra aynı zamanda Bezier yardımıyla arkadaşlar şuradaki eğiminizi bir nebze olsun daha düzgün bir hale getirebiliriz. Akışın düzgün gözükmesi için şuradaki noktayı Bezier Corner yaptım ve şunu da şöyle doğru şekilde çıkmasını sağladım. Aynı zamanda belki buraya da aynı planı uygulamak isteyebilirsiniz. Buraya geldim, fillet atıyorum ve şu kadar bir fillet attım. Buraya yine smooth uyguluyorum arkadaşlar ve smooth'u şöyle bombeleştirdim. Buraya yine Bezier Corner, aynı şekilde Bezier Corner buraya ve şuradaki çıkıntıyı, şu akışı düzeltmeye çalıştım. Burada herhangi bir sorun yok. Burada herhangi bir sorun yok. Geldim. Şu mermer kenarları verev olan, hafif verev olan arkadaşı şöyle filletledim. Aynı zamanda şu metalin altına da şöyle tatlı bir fillet attım. Ve şu an tamamladık gibi bir şey. Şimdi gelelim detaylarla uğraşmaya. Şuraya bir tane dikdörtgen çiziyorum arkadaşlar. Şu kadar. Ve şeklimi seçip arkadaşlar attach, bunu ekliyorum. Trim, buraları trimledim. Nokta menüsü ve weld diyerek buraları da kaynattım. Aynı zamanda buraları corner diyorum ki buraları da arkadaşlar yine güzel bir fillet atabilir. Bu da onun kemer gibi bir parçası olsun. Biz bu sonradan bunları ayıracağız zaten.
Şeklimizde şu an bayağı ilerleme kat ettik gibi gözüküyor. Eğer herhangi bir yanlış varsa zaten e, videonun sonlarında ortaya çıkacak. Ortadaki çizgiyi seçtim. Sonra attach deyip bunu ekledim ki ağırlık merkezi burada kalsın diye. Ağırlık merkezi sonradan da düzeltilebilir. Ama işi zorlaştırmamak için önceden bu hareketi yapıyorum. Trim yaparak buraları sildim ve sonradan bunu ortadaki çizgi ikinci menüden uçurdum. Ve artık let komutu kullanabilirim. Let yaptım arkadaşlar. Buradaki üç yüz altmış doğru, weld core doğru, segmanı yüz yaptım. Kusursuz güzellikte gözüksün diye. Bakın Clay moda geçtiğimde şöyle Alt Q yaptım hatta arkadaşlar. Su gibi bir model olması için çaba gösterdik. Gö-, gö-, geldik böyle bir anda masamızda oluşuverdi. F Z. Sağ tuş Unhide All dedim. Clay kısmından Default Shading'e geldim. Ve her şey güzel gözüküyor. Hadi detaylarla uğraşalım. Shift J yaptım. Yine bu beyaz kenarlıkları ortadan kaldırdım. Convert to Editable Poly diyorum ve objemi artık poly bir modele çevirmiş oluyorum. Gelelim tane tane ayırma işlemlerine. Alttaki kısım olduğu gibi vizon kalacak bir arkadaş kendisi. O yüzden ben burayı böyle taradım. Altına bunu çıkardım ve buraya gelip detach dedim. Sonra şuradaki kısımdayım. Buradaki kısmı da ayıracağız arkadaşlar. Ama ne yazık ki şunu ona dahil etmiyorum. Detach ayırdım. Ayırdıktan sonra şöyle bir detay var burada. Border'la gelip mesela arkadaşlar bunun alt sınırını, bakın şuradan sökülmüş olan bir sınırı var. Belki bunu bir milim havaya kaldırmak isteyebilirsiniz. Aşağıdan Transform Type'in Z yönünde sıfır nokta bir santim şöyle bir havaya kaldırabiliriz. Burada on milim olmuş oldu. Bunu biraz daha yarım yapalım. sıfır nokta sıfır beş. Evet, şu an daha güzel. Shift'e bası, e, Shift'e ge-, Shift'e basılı tutarken içeri doğru scale ediyorum. Bu da onu küçültmüş oluyor arkadaşlar. Bakın şuraya kadar içeri gelmiş oluyorum. Görüyor musunuz? Şimdi gelelim şu alt tarafı düzeltmeye. Bunu seçtim. Alt Q dedim. Buradaki border'ı yakaladım ve collapse dedim. Orta noktada buluşturduk. Aynı zamanda tedavi etmiş olduk oradaki objeyi. Geldim buraya. Alt Q dedim yine objeye. Border'dan burayı seçtim. Collapse dedim. Bu da bitti. Geldim bu arkadaşa. Burada tane tane ayırma işlemlerine devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın. Şöyle taradım ve kesinlikle bakın şunun herhangi bir yüzeyini seçmedim. Bunu detachliyorum. Gayet güzel.
Buradaki arkadaşı yakaladım. Yine bir detach durumu söz konusu. Buradaki kahverengi malzemeli arkadaşım neyse artık deri mi bilmiyorum. İç mimarlar bana bu konuda yardımcı olabilirsiniz. Bunu da ayırdım. Geldim vizon metal kısmındaki şu tablo altındaki metal kısmı ayırıyorum. Burayı da detachledim. Üst tarafta bir mermerin ortasında işlemeniz mevcut. Bu videonun kaplama versiyonunda arkadaşlar onu nasıl yapabileceğinizi göreceksiniz. Şu ana kadar elinizde şu objelerin kalması lazım. Tane tane detach yapa yapa. Elementle şunu da ayırdım. Ve geriye elimde sadece beyaz mermer üstü işlemi. Şu alttaki arkadaşı yakaladım mesela. Vizon metal. Aynı zamanda attach buradan, buradan ve buna da aynı zamanda attach yapıyoruz. Bu obje ayrı olacak, bu obje ayrı olacak, bu obje ayrı olacak. Evet. Geriye bir de ayaklarımız kaldı. Şurada görmüş olduğunuz objenizdeki ayaklarınız var. Bu ayakları nasıl yapabileceksiniz? Bir tane küre çizelim. Ve buna da bir nokta iki radius verelim. Segment sayısı otuz iki gözüküyor. Sanırım yeterli olur. Olmazsa da yani istediğiniz oranda artık, e, siz karar verin buna diyebilirim. Quick Align diyeceğim. Basılı tuttum Align'a ve şunu orta noktasına götürdüm. Aşağıya doğru çağırdım. Bu tarafa doğru getirdim. Tekrar yukarı doğru çekiyorum. Ve şöyle bir şekilde front ekrandan bakıp bunu keyfime göre ortalıyorum. Şöyle ideal. Bunu da aldım arkadaşlar. Aynı zamanda şuraya doğru yaklaştırdım. Bundan totalde dikkat ederseniz resminize dört tane olduğu görülüyor. Bu objenin ağırlık merkezini Quick Align yardımıyla tam ortasına alıyorum. Rotate'e geçiyorum. Sonra efekti kapatıyorum. Tools, Array. Bunu buraya aldım. Preview'ı açtım. Rotate'in sağındaki oka tıkladım. Z yönü üç yüz altmış yazıyorum. on tane mi istiyorum? Hayır. dört tane istiyorum ve hepsi birbirinin kopyası olsun. Pencerede bu şekilde işleniyor arkadaşlar. OK dedim. Ve vizon setini arkadaşlar, vizon metal objesini, Editable Poly ailesine bunları da eklemeyi unutmuyorum. Gördüğünüz gibi. Şimdi objelerimizi isimlendirmek yine çok önemli. Buradaki kahverengi deri diyelim. Deri mi değil mi bilmiyorum. Yine bilgi gelecektir ve ben onu düzelteceğim kaplama videosunda. Buraya parlak yeşil. Buraya parlak mavi.
Demiş olduk. Evet. Modelimiz bitti. Gelelim notlarımızı çekmeye. Yani aynı zamanda nasıl bir şey işledik, nasıl bu hale geldik. Modelimizin bitmiş görüntüsü şu şekilde. F dördü kapattığımda da resimdekinin birebir aynısını elde etmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Not bölümü. Boy yetmiş dedik. En ne kadar oldu? Yani çap ne kadar oldu? Boya göre resimden yararlandık diyelim. Hangi komutlarla başladık? Delete komutuyla objemizden mutlu olduğumuz anda Editable Poly'e çevirdik ve detayları oluşturmaya başladık. Başka da e, dikkat edilmesi gereken bir şey olup olmadığını düşünüyorum. Aynı zamanda başka bir şey yok. E, son olarak unutmadan objemizin içinde bir sürü kaplama olacağından her bir parçaya isim vermeyi unutmadık dedik. Bu kısım önemli arkadaşlar. Videomuz bitti. Bir modelin daha sonuna gelmiş olduk ve lüks bir fiskos masası modellemiş olduk. Ee, ArtStation olsun, Facebook olsun, Instagram olsun, Pinterest olsun, YouTube olsun arkadaşlar. Her yerden takipleşelim. Ee, topluluğa verdiğim bu ücretsiz videoların ben çok güzel bir şekilde yararlı olmasını e, için elimden geleni yapıyorum. YouTube videolarımın altında arkadaşlar açıklama kısmı çok detaylı oldu artık. Burada çizmiş olduğumuz fiskos masasının resmini, linkini burada bulabileceksiniz. Word az önce yazdım. Word notunu buradan bulabileceksiniz. üç D Sky'de indirme linki olacak arkadaşlar. Umarım kabul ederler. İndir, indirilebilir olduğunda arkadaşlar burada çok yakında güncellenecek şekilde bulabilirsiniz. Sosyal medya kanallarımın linklerini burada bilirsiniz. Konu hakkında e, size yararlı oldu mu? Daha fazla ne çizilmeli? Önerileriniz nedir? Ben referans resmi çok seven biriyim. E, bana resimleri paylaşabileceğiniz yorumlarınız var. Bu yorumları lütfen istiyorum sizden. Eğer yardımcı olabildiysem ne mutlu bana. Kolay gelsin ve başarılar. Güzel bir model oldu, evet. Görüşmek üzere. Saygılar.